Korkma, sönmez şafaklar da üzerine al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kavlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiz sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbına afakını sarmış saçeli zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi ser var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı bu var? Müdeniyet dediğin tek dişi kalmış canı var Arkadaş, yurduma alçaklar uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şu hela fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı cananı bütün duvarımı alsa da hıda, Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cida. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin muhabbetimin göğsüne mahrem Şu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, Ebediye yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd bin secde eder varsa taşın Her da ilahi boşanır kanlı yaşın Fışkırır ruhim cerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arş eder verip Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kalların hepsi helal. Ebediye sana yok, ırkıma yok İzmihlal hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tupan milletimin istiklal.